Spor Toto 2. Lig Beyaz Grubun 4. haftası. Yeni MalatyaSpor kendi sahasında ligin zorlu takımlarından Aydınspor 1923'ü ağırlıyor sevgili seyirciler. Yeni MalatyaSpor sahaya çıktı ve karşılaşmaya konuk takım Aydınspor başladı. Taç atışını kullandı Ramazan'la Yeni MalatyaSpor. Muharrem Ozan yerde, Serkan vurdu, top üstten dışarıda. Şimdi taç atışını Aydınspor kullandı. Bir tehlike, top üstten dışarıda. Net bir fırsattı Aydınspor için. Erdi eski bir Yeni Malatyasporlu futbolcu, Aydınspor'da oynuyor. Emre, Erdi, ortası içeride, tehlike dışarıda. Korneri kullandı Aydınspor, Erdi yükseldi. İçeride Ahmet ve top ağlarda. Dakika 16. Aydınspor 1-0 öne geçiyor deplasmanda Yeni MalatyaSpor karşısında. Gol Ahmet. Korneri arka direğe doğru kullandı Aydınspor. Erdi yükseldi. İndirdiği bölgede Ahmet. Yeni Malatyasporlu futbolcuların arasında kendine boş alan buldu. Yarım vole şeklinde vuruşu. Ve top ağlarda 1-0 skor şimdi sevgili seyirciler. Ramazan. Fahri. Ortası Muharrem Ozan, zayıf bir vuruş. Orta alanda Yeni MalatyaSpor topu kaptı. Özcan sağ tarafta destek veren futbolcu Eren Görür. Eren ortası Ozan'a gelmedi. Bir adım daha önde olsa Ozan topu ağlara gönderecek. Ramazan, Halil Zeybek. Ramazan ceza alanı içerisinde sıyrıldı. Ramazan bir diğerinden de sıyrıldı. Ramazan ve top ağlarda. Ramazan Kahya, harika bir gol. Süper bir gol. Ramazan, Yeni Malatyaspor'un sol beki Ramazan harika bir gol attı. Kalecinin kapattığı yerden bu mükemmel gol ekranlara geliyor sevgili seyirciler. Ramazan Kahya, yükselen bir form grafiği var. Ve o yükseliş bu maçta da devam ediyor. Fahri, pası Halil. Kaleye karşısına aldı. Uzaktan bir şut. Farklı şekilde dışarı çıkıyor. Ve Yeni Malatyasporlu taraftarların golden sonra büyük bir sevinci var. İlk yarıda bir birlik eşitlikle tamamlandı.
İkinci yarıya ev sahibi ekip Yeni Malatyaspor'umuz başladı. Korneri kullandı Fahri. Paslaşarak tercih etti. Ortası arka direkte Gökhan, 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 Gökhan. Yeni MalatyaSpor 2-1 öne geçti. Gol Gökhan. İkinci yarının hemen başı. Özcan Kızıltan büyük bir sevinç yaşıyor. Fahri arka direği ortaladı. Gökhan iyi yükseldi. Yine kalecinin kapattığı bölgeden golü buluyoruz. Defansın bel kemiği Gökhan golünü attı. Üçüncü gol için geliyor Yeni MalatyaSpor. Ramazan ortası, bir vuruş, top dışarıda. Savunmanın da müdahalesi var. Orta alanda Yeni MalatyaSpor atağını izleyeceğiz. Sağ kanattan gelişiyor Halil, ceza alanı içerisinde Özcan geldi. Kaleci. Korner. Umut ikinci yarıda oyuna dahil oldu Aydınspor'da. Umut gelişine bir vuruş. İstediği bir vuruşu gerçekleştiremedi Umut. Serbest atışı kullandı Aydınspor. Yeni MalatyaSpor savunması uzaklaştırmaya çalışıyor. Fahri pasını gönderdi. Şimdi Yeni MalatyaSpor sağ kanattan atak geliştiriyor. Mustafa Şen ceza alanı içerisinde. Mustafa yerde kaldı. Gözler hakemde. Hakemi aldatmaya yönelik harekette bulunduğunu belirtiyor orta hakem ve Mustafa'ya sarı kartı gösteriyor. Pozisyonun tekrarı da ekranlara geliyor sevgili seyirciler. Yeni MalatyaSpor maçın son dakikalarında baskıyı artırdı. Mustafa Şen Eren'e gelmeden önce savunma müdahalesini yaptı. Topu kornere çeldi savunma. Şimdi yine bir atak girişim içerisinde Yeni MalatyaSpor. Eren, Eren, Eren 3 oldu. Eren, Eren, Eren. Eren attı, 3 oldu. Kral attı. Tribünlere koştu. Yeni MalatyaSpor rahatladı. Uzatma dakikalarında Yeni MalatyaSpor 3. golü yakaladı. Gol Eren Görür. Yeni MalatyaSpor Aydınspor karşısında 3-1 öne geçti. Ve maç da bu skorla tamamlanıyor sevgili seyirciler. Yeni MalatyaSpor 3 puan alan taraf oluyor.